Merhaba dostlar. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar herkese merhaba diyorum. Çok uzun zamandır video çekmediğimin farkındayım arkadaşlar. Bilmiyorum, YouTube'a video hazırlamaya değecek bir konumu bulamadım. Yoksa biraz kendimi mi dinlemek istedim. Ama ilginizi çekebileceğini düşündüğüm bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar, şimdi inceleyeceğimiz ve kutusu açılışını yapacağımız ürün bir küçük baz istasyonu. Evet, baz istasyonu. Bizim Ankara'daki yaşadığımız evde bir telefon çekme problemi yaşıyoruz. Bütün şebekelerde aynı. Yani Türkiye'deki 3 tane şebekeyi de bizim evde maalesef kullanamıyoruz. Bu yüzden küçük bir araştırma yaptım ve bu ürünün bizim sorunumuzu çözebileceğini öğrendim. Çin'den getirttik arkadaşlar. Amazon sayesinde, Amazon aracılığıyla diyeyim. Çin'den getirttik. Bize yaklaşık 3000 liraya mal oldu. Şimdi birazdan kutu açılışını ve küçük bir denemesini kurup cihazı, yani yerleşik olarak kurmasak bile en azından işe yarayıp yaramadığını görmek için bir enerji verip antenlerini takıp çalıştırmayı planlıyorum. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle hemen bir huzurlarınızda kutuyu açalım. Bize Çinli kardeşlerimiz ne göndermişler bir görelim. Arkadaşlar bu sinyal tekrarlayıcı. Evet. Ürünü dediğim gibi Amazon'dan aldım. Daha önce AliExpress'ten alıyordum arkadaşlar bu tip şeyleri. Bu defa bir kez de Amazon'u denemek istedim. Geçen ayın 6'sında verdik. Geçen ayın değil, pardon, bu ayın 6'sında verdik. Bugün ayın 12'si. Yani bir hafta içinde geldi diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle ürünü bir tane kablo görüyorsunuz. Bundan başlayalım. Bu 10 metrelik bir RG6 dedikleri anten kablosu arkadaşlar. Şöyle bakarsanız normalde anten kablosu 10 metre. Şöyle bir aparat var. Bu da zannediyorum anteni duvara tutturmak için bir aparatımız. Böyle bir dış anten var. Bunu şu aparat sayesinde dışarıya konumlandıracağız.
Evet, bir tane de içeride anten olacak. O da bu arkadaşlar. Yani dışarıdan alacak, bize içeriye verecek. Bunu da şunu şöyle çekelim. Bu alet sayesinde yapacak arkadaşlar. Şimdi bunun da bir şöyle yapıyoruz galiba. Evet. Bunu da bir açalım. Burada da gördüğünüz gibi 2G okunabiliyor mu bilmiyorum. 2G CDMA, 2G GSM, 4G DSC, 3G VCDMA diyor. Yani Türkiye'deki bütün bantları, bant 8, bant 20, bant 6 ve 3 müydü tam emin değilim ama yayın yapan, yani 3 operatörün de yayınlarını alıp bize içeride sinyalini güçlendirerek vermesini planlıyoruz. Umarım işe yarar. Evet arkadaşlar, cihazımız bu. Bir adet 12 voltluk adaptör göndermişler. 12 voltla çalışan bir cihaz. Şimdi buna bu kablo vasıtasıyla bu kabloyu bağlayacağız. Dışarıdan dışarıya bu kabloyla bağlayacağız. Daha sonra bunu da diğer anteni de içeriye bağlayacağız. Ve cihazı dışarıda evimizde çekmeyen, şöyle hemen onu da telefondan göstereyim. Evet, gördüğünüz üzere şöyle netlemeye çalışıyorum. Evet, gördüğünüz üzere şu anda Vodafone ve iki diş çekiyor. Bu tabi konuşma başladığı zaman şebeke bizim komple gidiyor. Bunu da birazdan cihazı kurduktan sonra işe yarayıp yaramadığına bakacağız arkadaşlar.
Evet, şunları keselim. Cihazın kablolamasını yapalım arkadaşlar. Şimdi bunu tabii normalde ben evin dışında arkadaşlar, evin dışında sinyali en iyi alan, yani kullanma kılavuzunu daha önce bir araştırma yaptım. YouTube'da bu konuyla ilgili çok fazla Türkçe video yok ama normalde işin mantığı şu. Bu kendisi sinyal üretmiyor. Dışarıda evimizin işte balkonu veyahut odaların bir tanesinden ben test edeceğim. Hangi yerde böyle anten en güçlü çekiyorsa telefonumuzda. Bunun içinde bazı uygulamalar var. Şöyle sinyal booster diye.
Yani bu uygulamalardan yardım alıp evimizin dışında, bakın şu anda Vodafone'u 2G, 3G hızında ne kadar çektiğini görüyorsunuz. Yani bu 4G falan değil. Çünkü evde normalde dediğim gibi çok fazla sinyal alamıyoruz. Bununla dışarıda test edeceğiz. Evin dışında ve en uygun olan yere Bu anteni montalayacağız arkadaşlar. Montajını yapacağız. Ondan sonra da bu kabloyla bağlayıp yapacağız. Ama ben şimdi bunu daha sonra yapacağım. Şimdilik bunu pencereden dışarıya koyup işte oradan alabildiği kadar çalışıp çalışmadığını test etmek için şöylece kabloyla şimdilik bir deneme yapacağız. Bunun açıkçası hangisi dışarıya hangisi iç antene bağlanacağını bilmiyorum ama videoda daha önceki yabancı kaynaklı YouTube videolarından gördüğüm kadarıyla şöyle şunu bağlayayım. Şu adaptör girişi, yani elektrik akımının olduğu taraftaki yer iç antene bağlanacak. Elektriğin tam tersi olan yerde dışarıdan gelen antene bağlanacak. Yani ben öyle görmüştüm. Şu anda kullanma kılavuzuna bakmadık hızlıca. İsterseniz ona da bir bakalım var mı? Onda öyle bir şey. Bir de dışarıdaki işlemlerden, yani yaptığım araştırmalara göre şöyle bir şey var. Bu antenle, yani dış antenle iç antenin birbirini görmemesi gerekiyor arkadaşlar. Kurulduğunda hani bunu dışarıda bir yerdeyse bu odada, bu odanın camının dışına koyduysam bunu en azından şu duvarın arkasına koymalıyım. Yani cihazın verimli çalışabilmesi için böyle bir gereklilik olduğunu yazıyordu. Onun için bunu şimdi bu odanın camından dışarıya koyduğunda da şunu kapıdan dışarıya koyacağım ki birbirini görmesinler ve birbirini etkilemesinler. Evet. Şimdi kullanma kılavuzuna geri dönelim.
Bu İngilizce bir kaynak arkadaşlar ama eminim nasıl montaj yapıldığını yazıyordur ama ben bununla şimdilik uğraşmayacağım. Dediğim gibi şu anteni dışarıya bağlayacağımız antenin kablosunu ben bağladım. Şunu şimdilik bir pencereden dışarıya koyalım. Getirip. Şunu da açayım arkadaşlar. Burada da bağlayalım. Evet arkadaşlar, uzatma kablosu. Doğruymuş, tamam. Dedim araya bir aparat mı gerekiyor şunu ama bir aparat gerekmiyormuş. Ona göre ayarlamışlar. Dış kabloyla iç kablonun. Evet, şimdi dış antenimizin bağlantısını yaptık. Bunu, kabloyu odadan dışarıya açıp götüreceğiz arkadaşlar.
Başladın mı oğlum?
Başladım.
Evet arkadaşlar, şimdilik dediğim gibi bunu evimizin dışına şöyle bırakıyoruz. Daha sonra en uygun nereden sinyal alabiliyorsak bununla oraya sağlam bir şekilde montajını yapacağız. Ama şimdilik dediğim gibi dışarıda duracak. Ve <clears throat> iç antenim için de hemen şöyle kablolarını çıkartalım.
Arkadaşlar bu işte bodrumlarda, evlerin bodrum katlarında, asansörlerde, kapalı mekanlarda kullanılmak üzere üretilmiş küçük bir baz istasyonu diyebiliriz bunun için. Hatta bazı köylerde telefonların çekmediğini biliyoruz. O gibi durumlarda da evin çatısına o dış anten kurulup içeriye de bu verilerek, yani aşağıya indirilerek bir çözüm üretilebilir. Tabii bu çok geniş alanlara yayın yapabilecek kapasitede bir ürün değil. Yani bunu kaldırıp işte bir köy meydanına kurup herkese yayın veremezsiniz. Bu sadece ev için tasarlanmış ya da işte asansörler için, küçük mekanlar için tasarlanmış bir ürün. Evet arkadaşlar, şimdi cihaza enerjimizi vereceğiz ama biraz önce bahsettiğim konu bu antenin o anteni görmemesi gerekiyor. Şu anda odanın içinde veya arada bir cam var. O yüzden bunu da şöyle duvarın arkasına gelecek şekilde, evet, o anteni de dışarıya koyduk. Şöyle telefonumuza bakıyorsunuz 4G. Bir tane daha telefon. Evet, şimdi arkadaşlar bir adet BİM ve bir adet Vodafone. Yani BİM dediğimizde Türk Telekom şebekelerini görüyorsunuz şu anda. Evet, iki tane ayrı operatörden telefonumuz var. Tamam, gel şimdi. Şimdi ilk defa çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bunun kurulumu bu kadar. Sadece telefonlara bağlıyoruz ve bakalım çalıştırdık. Biraz bekleyelim. Neler oluyor bir bakalım. Şimdi 4G'den bir şey alamadı. 3G'den de alamadı galiba. Yani en azından burada şu anda. Yani tabii bu şu anda anteni koyduğumuz nokta da önemli.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda 4G sinyallerini zaman zaman alıp bırakıyor. Yani dediğim gibi dışarıdaki antenin 4G'yi tam alamadığı için de olabilir bu. Onun en iyi, en uygun yerinde konumlandıracağız. Bu sadece bir deneme, cihazın çalışıp çalışmadığına dair. Ama şu anda Vodafone'da 4G'yi alıyor gibi gözüküyor. Ama yayın olarak şu anda tam verebilmiş değil 4G'yi. Şöyle yapalım, 4G'yi bir kapatalım cihazın ayarlarından, yani telefonumuzdan. 3G, 2G otomatik olsun. Evet, şimdi gördüğünüz gibi tercih edilen ağı 3G, 2G olarak tamamladık ve bakın sinyal tam kapasiteyle aldı. Aynı şekilde Bimcell'de de sinyalin arttığını görüyoruz. Şimdi tabii bunu hemen bir arama yaparak evet, normalde şöyle göstereyim. Bakın arama yaptığımda benim şebekem komple düşerdi. Şu anda tam sinyalle hiç düşmeden aramayı gösteriyor. Öbür türlü de gelen hatta da şöyle göstereyim. Orada da herhangi bir sinyal azalması yok. Yani işe yarayacak gibi görünüyor arkadaşlar. Fakat dediğim gibi hemen şeyi tekrar 4G için bir bakalım ne alemde. Ama 4G'yi şu anda cihazımızda 4G yakalayamadı arkadaşlar. Bunun nedeni dışarıda tam 4G olan bir yere konumlandıramadığımız için olsa gerek diye düşünüyorum. Arkadaşlar en son kurulumu yaptıktan sonra tekrar size son durumu bildireceğim. Yani videonun devamında bildireceğim ama yine de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Devamında büyük ihtimalle kurulumun en son halinde göreceksiniz.